Pari hep yanımdaymış gibi hissediyorum. Onu görmediğim zaman delirecek gibi oluyorum.
Gördün mü patron? Tam karşında. Sinirlerin yatışmıştır artık.
Onu bana getirdiğinde eminim kalbim duracak. Pari'yi bir an önce bana getir.
Ama patron...
Pari'yi istiyorum Şera. Onu al ve hemen Mumbai'ye getir.
Tamam patron. Sorun çıkarmadan gelirsen bu senin yararına olur yenge. Yoksa zorla götürürüz.
Alo. Rajeev, Rakeş'in adamları şu anda benim peşimde. Rakeş onlara beni Mumbai'ye götürmelerini söylemiş Rajeev. Hemen gelip beni kurtar lütfen. Beni bulmak üzereler.
Tamam Pari, sakın olduğun yerden kımıldama. Kurtulmak istiyorsan bana yerini söyle. Etrafında dikkat çeken bir şey var mı Pari?
Demek buradaydın yenge.
O, bırak beni.
Gel buraya.
Bırak.
Nereye gideceğini sanıyordun ki?
Rajeev.
Zorluk çıkarmayı bırak artık.
Bırakın.
Yeter.
Bırakın. Bırak imdat.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.